Uyuma, takımına sahip çık. Bizim gittiğimiz bu ülkenin her yerinde, her deplasmana gittiğimiz zaman oranın mülki amirleri, belediye başkanları, milletvekilleri, emniyet amirleri her zaman takımının yanında olduğunu hissettirmiştir. Dolayısıyla sahaya çıkan hakem de ona göre adaletli bir maç yönetmeyi tercih etmiştir arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum. Biz playoff potasına yaklaştık. 4'te 4 yaptık. Playoff'la aramızda 2 puan kaldı. Ondan sonra ne olduysa oldu. <coughs> Bizim başkanımızın, bizim oyuncularımızın, bu kulüpte çalışan herkesin istediği şudur. Sadece kendimizi yalnız hissetmek istemiyoruz arkadaşlar. Bizim valimiz, belediye başkanları, kaymakamımız buraya gelip sadece maddi değil manevi olarak orada bulunması bile buraya gelen hakem triosunun adaletli maç yönetmesini sağlar. Bizim derdimiz budur arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Alkış. Niye
Vali uyuma, takımına sahip çık. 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 Vali. Beyler sessiz olun.
Tabii ki hakem hataları maalesef Türkiye'de ve bütün dünyada her zaman oluyor. Biz sadece hakem hatalarının peşinde değiliz. Bizim derdimiz Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelmiş burada Cizre Spor'da futbol oynamaya çalışıyoruz. Başkanımızın Cizre Spor için, Cizre için neler yaptığını çok yakından görüyoruz, takip ediyoruz. Gerçekten bir iki aile ve Cizre Spor dostu dışında ona destek olan kimse yok. Çok zor durumlarda bu kulübü idare etmeye çalışıyor. Biz buradan Sayın Valimize, kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve bu şehrin önemli insanlarına sesleniyoruz. Lütfen bu kulübe destek çıkın. Biz sadece futbolcular için değil, Cizre Spor <coughs> on binlerce gencin umudu. O gençlerin sağlıklı, temiz, güzel işler yapabilmesi için onların hayali. Yani biz bunun için çaba gösteriyoruz. Yoksa biz birçok yerde haksızlığa maruz kaldık. Hakkımız yendi. Bu zamana kadar sesimizi çıkarmadık. Ama insanların bir sabrı var. Onlar da dayanamıyorlar, emek harcıyorlar, yalnız kalıyorlar. Yani biz bunun için destek istiyoruz. Şehrin valimizden yanımızda olmasını, kaymakamımızdan yanımızda olmasını, gerçek anlamda statta bizimle beraber maddi manevi, yani maddi olarak sıkıntı varsa manevi olarak Hakemler geldikleri zaman adaletli bir yönetim sergilesinler. Biz kimsenin hakkını istemiyoruz. Yani fazla da söylenecek bir şey yok. Başkanımızı yalnız bırakmayın. Maruf Başkan gerçekten çok büyük emek sarf ediyor. Salih Başkanımız öyle. Birkaç tane Cizre Spor sevdalısı dışında yani bu oluşumlar olmadan bunun farkına varamıyoruz. Birleşmeden bunun farkına varamıyoruz ama onlar bir yerde çok yalnız kalıyorlar. Ben buradan takımın büyüğü, kaptanı olarak sesleniyorum. Lütfen Cizre Spor kapanmasın. Cizre Spor yaşamaya devam etsin. Daha yukarılarda futbol oynasın. Bu güzel şehri daha güzel bir şekilde temsil etsin. Bunun için birlik olalım, beraber olalım. Biz bugün varız, yarın yoğuz. Ama biz bu formaya, bu armaya gönül verdik. Buradan herkesten destek istiyorum. Teşekkür ediyorum herkese.
Cizre Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız ve aynı zamanda Cizre Spor Onursal Başkanımız Salih Sevinç Bey'in bir mesajı, bir çağrısı var sizlere. İzninizle onu sizlere okuyacağım. Cizre Spor'a en çok emek veren, kulüp başkanlığı ve halen onursal başkanlığını yaptığım Cizre Spor'un ligden çekilmesi halinde en çok üzülen insanlardan bir tanesi ben olacağım. Kötü düşünceli birkaç insanın inisiyatifine teslim olmak yanlış bir karardır. Takımın onursal başkanı olarak kıymetli yönetim kurulunun bu yanlış karardan dönmesini ve takımının başında bu faaliyeti en güzel şekilde yürütmesini dilerim. Takımın onursal başkanı ve Cizre Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak bizim Sayın Cizre Kaymakamımız Davut Sinanoğlu Bey'in, Valimiz Ali Hamza Pehlivan Bey'in maddi ve manevi destekleri her zamankinden daha çok sizlerin yanınızda yer alacağını, sizleri ve takımı yalnız bırakmayacağımızı ifade etmek isterim. Siz değerli yönetim kurulunun üstünüze düşen görevi başarılı bir şekilde yürüttüğünüzü ve bundan sonraki süreçte daha güzel bir şekilde yürüteceğinizi umut ederek verilen karardan dönmenizi ve takımınızın başında görevinizi en güzel bir şekilde yürütmenizi temenni ederim. Salih Sevinç, Cizre Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, Cizre Spor Onursal Başkanı, Kızılay Şube Başkanı.
Değerli Cizre halkı ve Cizre Spor sevenleri. Ben şu anda burada Cizre Spor taraftarı olarak değil, bir Cizre sevdalısı olarak bulunuyorum. Niye ben Cizre taraftarı olmadım?
Ne bir vali, ne bir cumhurbaşkanı, ne bir kaymakam, ne bir zengin, ne bir iş adamı. Sadece Maruf Sevinç bu takıma sahip çıkmıştır. Yıllardır Türkiye genelinde Cizre terörle anılıyor. Cizre terör bölgesi değildir. Cizre dünyanın en güzel medeniyetin şehridir. Şu anda küçük bir takımımız var ama çok başarılı. Bizim başkanımızın dediği gibi deplasmana çıktığı zaman biz kendimizi yabancı, sanki biz suçlu olarak gidiyoruz oraya. Çünkü eli kolumuz bağlı. Oradaki emniyet olsun, oradaki vatandaş olsun. Bize terör gözüyle baktığı için bizim elimizden bir şey gelmiyor. Futbolcularımız hepsi Cizreli değil. Trabzonlusu var, Maraklısı var, İstanbullusu var. Bunlar da hepsi Cizrelidir. Bu Cizre'ye ya sahip çıkın ya da siz de çıkın televizyona söyleyin. Cizre diye bir memleket yoktur. Biz de bu topu, sporu, her şeyi bırakalım.